They call me Mister Tibbs.
Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül. Kanalıma ilk defa geliyorsanız bu kanalda genellikle bakım, özellikle saç bakımı, okulla ilgili içerikler ve vloglar paylaşıyorum. Bugün de yine bir saçla alakalı bir video ile geldim. Sürekli saç bakımı ile ilgili şeyler paylaşıyorum. Bunu da hep söylüyorum ama tekrar hatırlatmak istiyorum. Ben genellikle kendi bilgilerimi paylaşıyorum ya da öğrendiğim şeyleri sizinle beraber burada ilk defa deniyorum. Yani hiçbir şekilde öyle profesyonel değilim bu konuda. Özellikle saç boyama, kesme falan bunlarda hiç değilim. Bunu belirterek başlamak istedim. Bugün annemin saçlarını boyayacağız. Saçları biraz yıpranmış durumda. Ben de artık dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum. O da öyle düşünüyor yüksek ihtimalle. Onun için boyamaya karar verdi. Ben de çok şey yapıyorum ama benim de boyamaktan bayağı yıpranmaya başladı saçlarım. Son demlerimi yaşıyorum herhalde bu saçla. Bakalım anneminkini boyadıktan sonra ben de birazcık gaza gelebilirim. <laughs> Annem de geldi. Gel ilk baş bir saçlarını göster. Yakına gelmen lazım.
Evet. Diplerim çıktı bayağı.
Ombre yaptırmıştı. Yani çok kötü bir durumda değildi aslında sağlığı açısından. Son zamanlarda uzadıkça bayağı sağlıklarını yitirdiler yani.
Çatallaştı. Aa, şu anda güzel gözüküyor ya.
<laughs>
Boya bak.
Hep öyle olur zaten.
Aha, moralim bozuldu.
Ben sarı saçı çok sevmiyorum. Anneme yakışıyor ama böyle nedense bütün bir renk olduğunda zaten genç görünüyor. Kimse annem olduğuna inanmıyor ama daha da genç görüneceğini düşünüyorum. Bunun için ben bütün böyle bir karamel olsun, tarçın kahve olsun öyle renkler yapmak istiyorum. Ama kendisi bir böyle şey oluyor yani, tamam hadi boyayalım diyor, sonra sarılarım ne olacak falan diyor ama acımak yok.
Şendur duysa bu lafları seni ne yapar?
<laughs> Kuaförümüz Şenur ablaya da burada.
O kadar acı çektin Hilal abla, yapma.
Şimdi şöyle, bunu benim için aldık aslında.
Evet.
Şöyle göstereyim. Palette'nin tarçın kahvesi. Ben sanırım boyamı bu olarak değiştireceğim. Onu denemek için annem de bunu aldı ama ben bunu görünce anneme bunu boyamak istedim. Ama annem birazcık kararsız bu konuda. Kendine bunu almış. L'Oreal'in karamel kahvesi. Bir de sahra sarısı aldık. Birkaç tane YouTube'da video izledik. Böyle sarı saçlardan karamel tonlara geçerken sarı bir renkle karıştırmak gerekiyormuş yeşillenme olmaması için. Onun için palettenin sarı sahrasını aldık. Karıştırarak boyayacağız. Ben diyorum ki ilk baş bakır boyayalım. Yani bakır değil de tarçın kahve işte. İçinde çok azıcık bakırlık olan bir kahve.
Ama sarı.
Aynen, sarıyı da katacağız. Böyle şey olmam geçerken birden Şok <laughs> olmasın saçına diye. Bu tarçınlıktan sonra eğer beğenmezse karamele boyamak daha kolay bence. Sonuçta o da kahve bir renk olduğu için. Ama kahve bir renk yapıp sonradan buna geçmenin daha zor olduğunu düşünüyorum ben. Onun için ilk baş tarçın kahveyi boyayalım diyorum. Kendisi birazcık...
İyi tamam, sana bırakıyorum.
Tamam.
Beğenmezsem seneye dinlendirip yine sarıya çeviririm yani.
Tamam, tarçın kahve boyayacağız. Çok heyecanlıyım. Bir de ben de bu renge geçmek istediğim için birazcık bakacağım nasıl olacak diye. <laughs>
Yine ben, yine ben, yine ben. Yine denek.
Tarçın kahvenin full paketini koyacağım. Sahra e, sarısının yarım paketini koyacağım. Karıştırmaya başlıyorum hemen.
Getir ben sıkayım.
Sahra sarısını da göstereyim. dokuz dört. Bunun da yarısını koyuyorum. Şimdi oksidan kremlerini boşaltıyorum. İkisini de elli mililitre. Toplam yetmiş beş mililitre falan yine oksidan krem koyacağım. Bunun tamamını koyduk. Bunun da yarısını koyuyorum. Şimdi iyice karıştırmak gerekmiş. Yoksa farklı renk çeşitlilikleri olurmuş iyice karışmazsa. Saçının son halini çekeceğim şimdi. Hazır mısın? Evet, saçını da şöyle son kez gösteriyorum. Buraları bayağı yıpranmış durumda. Bunlar kesilecek. Rengi de değişecek. Eldivenleri takıyorum. <laughs> Çok mutsuz görünüyorsun ya.
Endişeliyim.
İnsanın moralini bozma.
Hayır, sana güveniyorum renge, yani renk nasıl olacak diye.
Taktım eldivenleri. Boyamaya başlıyorum. İlk başta uçlardan başlayacağım. Sarı olduğu için oraların rengi daha iyi yemesi gerekiyor. Sonrasında diplere geçeceğiz.
Evet.
Çok heyecanlıyım anne. Boyama konusunda dediğim gibi hiçbir şekilde profesyonel değilim.
Araştırıp yapıyorsun.
Hayır, içgüdüsel olarak <laughs> yapıyorum.
<laughs>
Yani birkaç kişinin videosunu izledim. Onun için size şimdi işte saçı şöyle boyayayım, böyle boyayayım diye bilgi veremeyeceğim. Buraları yüksek ihtimalle hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz. Küçük bir aksilik yaşadık az önce. Boyamız bu kadar kaldı.
Dur düşecek, dur.
Şu kadar kaldı boyamız ve başka boyamız yoktu elimizde. Neyse, aksiliği anlatıyordum ki gördüğünüz gibi tekrar bir aksilik yaşadık.
<laughs>
Sinirim bozuldu yemin ederim ya.
Çok güzel olacak demek ki.
Evet, yetmedi boyamız.
Evet, şöyle.
Onu göstermeye çalışırken var olan boyamızı da hallettim az önce. Uçlara anca yetti. Şimdi bu boyayı zaten uçlarda yirmi dakika bekletip diplerine yirmi dakika sonra sürecektik. O yirmi dakika içinde yeni boyamızın ulaşacağını düşünüyoruz.
Sponsorumuza teşekkür ederiz.
<laughs> Babiş. Rengi o kadar güzel görünüyor ki şu anda anlatamam.
İnşallah.
Bak.
Göremiyorum.
Çok güzel.
Evet.
elli geçiyor.
on geçe yani.
Çok heyecanlıyım. Biz yirmi dakika sonra geleceğiz. Sinirlerim bozuk, o kadar her şey yolunda gitmedi ki boyayı saatlerce bulamadık. Neyse ki zamanında yetişti ve yirmi dakika dolmadan boyamız da geldi. Aslında yarım ve onu da çeyrek koyacaktım ama son sarılarından da üstünden biraz daha geçmek istediğim için komple koyuyorum e, tarçın kahve paketini. Geri kalan sahra sarısının yarımını da hepsini koyacağım. Karıştırmayı benim yapmam birazcık korkutuyor beni etrafa <laughs> taşırmak açısından. Şimdi artık hayır, diplere girişiyorum.
Ay üstüne de yiyorum. Değil. İyice çekerek yap. Beyazlarım çok zor kapanır.
Heroes falling, I'm still calling. Heroes falling, oh, oh, oh. Heroes falling.
Tamam mı?
Tamam, şimdi streç filmle saracağız. Streç filmle sardığımızda aralarda yansıma kalmamasını, yani sarıların falan da kalmamasını sağlıyormuş.
Saate de bakalım.
Çok azıcık kalanı kaşlarına sürmek istiyor bakalım.
İnşallah olur. Çok tutmak istemiyorum ama.
beş dakika tutar.
Suyu sil. Ben süreyim istersen.
Niye? Bana güvenmiyor musun?
Hayır ya.
Gösterir misin kaşlarını?
Merhaba. <laughs> Uzaylı gibi. <laughs> Çok güzel, gergin bir kaş.
yirmi dakika sonra görüşüyoruz. Üstüne başlayacağız. Sofra bezimizi seriyorum. Annem şimdi çıktı duştan ama rengi tam olarak göremedik. Ben aşırı heyecanlıyım. Kendisi biraz düşük gibi geldi bana.
Niye ya? Ne alaka? İşte düşük değilim. Allah Allah. Lütfen modumuzu düşürmeyelim.
Otur. Az önce açtı, şimdi ilk defa açıyormuş gibi yapacağız.
Yanlışlıkla havlum düştü. Ne yapabilirim? Ay hoş.
Çok havalı bir renk bence.
Evet güzel ama kuruyken bakacağız. Daha dur bakalım.
Suyunu aldırıyorum. Birazcık uçlarını keseceğim. Arkanı dönebilirsen oraya canım çok iyi olur.
Işığı açalım mı?
Açalım, evet. Zaten uçları bayağı incelmiş gördüğünüz gibi. Kafama göre mi keseyim anne? Bir şeyin var mı?
Yok, sen kes işte. Sana güveniyorum.
İlk baş boydan biraz keseceğim. Sonra kat keseceğim. Birazcık ölü kısımlarını kesiyorum anne. Bayağı kısalacak yani biraz ama onlar zaten ince ince.
Makas iyi mi acaba?
İyi, ben heyecanlıyım.
Oh.
Ne kadar bakabilir miyim? Vay be.
Bence eşit oldu. Tekrardan bir tarayalım. Rengi benim çok hoşuma gitti. Şimdi katlı keseceğiz kafanın önüne. Tarayalım iyice. Bu nedir? Benim eşofmanıma da batik yaparız artık bir dahaki videoda. Tamam mıdır?
Tamamdır.
Böyle kafanın önünden topluyoruz. Çok fazla kesmeyeceğim. Sadece çok azıcık kat vereceğim. Şu öndekilere. Şu kadar falan keseceğim. İnce kısmı kesiyorum.
Tamam.
Eşit olmayan yerleri. Arkaları burada. Şu ön kısmı katlı oldu. Bu kadar. Şimdi kurutup şekillendireceğiz. Kahküllerini keseyim.
Onları da düzeltmemiz lazım.
Tamam.
Oh yeah.
<laughs> Ne oldu?
Güzel oldu. Hadi bakalım. Ama sadece ortasını kes, kenarları uzun kalsın. Eline sağlık aşkım. Oo. Ben o zaman gireyim.
Şimdi hemen kurut. Uzun zaman sonra ilk defa böyle boyadık ya. Bir rengi iyice görmek için düz böyle hareketli şeyler yapalım sence?
Düzleştirelim mi? Evet, ben hareketli sevmiyorum da pek. Neyse.
Tam düz yapalım o zaman.
Tamam.
Selam. Diğer kameranın şarjı bittiği için eski emektar kamerama kaldım.
Evet.
Annemin saçlarını da kuruttuk.
<laughs> Şöyle gösterelim.
Biraz taradığımız için kabarık.
Tülerdi.
Aynen.
<laughs>
Şekillendirmeye başlayacağız. Düzleştiriciyle şekillendireceğiz ama bir daha ben ona yasaklıyorum düzleştirici ısıyı.
Zaten uzun zamandır kullanmıyorum.
Çünkü aynen saçları bayağı yıprandı.
Evet.
Hayallerimdeki <laughs> renklerden biri. Benim çok hoşuma gitti. Siz ne düşünüyorsunuz aşağı yazarsınız. Birazcık şekillendirirken göstereyim size. Sonrasında bitmiş haline hep beraber bakacağız.
Heroes falling, I'm still calling. Heroes falling, oh, oh, oh. Heroes falling, I'm still calling. Heroes falling, oh, oh, oh.
Şöyle bir arkadan bakalım ilk baş dur.
Hı, tamam.
Ha, eşit bayağı.
Bakayım.
Tamam, öne alıp bakalım. Sen göremezsin. Sonra <laughs> kameradan görersin. Görersin.
Görersin. Tamam. Gayet iyi bence.
Hey, bir şey olursa göze çarpan dalgalıyken şey yaparız.
Aynen.
Nasıl olsa.
Yo, sıkıntı değil ki. Güzel bence.
Evet, az önce tam kamerayı konuşurken o kameranın da şarjı bittiği için birazcık aynen bu buna geri döndük.
<laughs> Dayanamadı bize. <laughs>
Ay bak tam işte böyle aslında şu anda.
Evet. Gayet güzel.
Işıktan görünmüyor da bayağı. Yani bir sürü fotoğrafını çektik. FaceTime yaptık falan.
Evet.
Ay, İyice genç kız oldun yani. Böyle bir şey olamaz ya.
Yok ya, bana da sanki daha büyük gösterdi gibi geliyor.
Ha, aynen aynen.
Hayır, gerçekten öyle. Hani sarı yaptırınca da öyle geliyor.
Hayır.
İlk yaptırınca insana değişik oluyor.
Çok daha genç ve saçların çok daha bakımlı duruyor.
Bakımlı. Ya öyle canım tabii ki.
Yarın da normal gün ışığında son bir kez rengini gösterip bu videoyu artık kapatacağım. Yarın son halini paylaşacağım sizinle. Selam. Öf, sen çok bakımlısın. Ben şey gibi çıktım.
E, saçlarım yeni ya, biraz bakım yaptım. Ayıptır söylemesi.
Ay çok güzel görünüyorsun.
Arkamda döneyim mi?
Aynen. Size annemin son halini paylaşmak istedik.
Evet, arkaları yani bozulmuş olabilir, bilmiyorum ama.
Hayır, çok güzel. Ben şimdi kendimi göstermek istemiyorum bu tiple. <laughs> Seni çekeyim. Görsünler zaten, artık sonra bu videoyu kapatacağız.
Evet.
Ay çok güzel oldu anne.
Teşekkür ederim.
Çok iyice yani liselilere benzedi.
Yok artık.
Evet, arkanı dön göster.
Teşekkür ederim annem sayende. <laughs>
Çok güzel böyle gerçekten bakır kahve gibi oldu ama aşırı bakır da olmadı.
Evet, ben öyle istemiştim zaten.
Aynen, çok güzel bir renk oldu. Hem kestim hem boyadım.
Evet, şöyle katlarımı görüyor musunuz?
Aynen.
<laughs> Dalgalıyken nasıl olacak bakalım.
Aynen, ben de çok merak ediyorum. Artık bu videoyu da burada kapatıyoruz annemin saçının son haliyle. Ben de bu renge çok şey yaptım. <laughs> Çok canım istedi ama.
Ama bir ara senin de yeni başladığında böyleydi.
Aynen. Ama bilmiyorum, şu anda çok canım istiyor bu rengi.
Hayır ya, seninki çok güzel.
Bu videoda bu kadardı. Umarım severek izlemişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere.
İyi yıllar hepinize.